Zeytinyağlı sebze. altı yedi kişilik. Pişirme süresi tencerede orta ateşte yirmi dakika. İç malzemeler: soğan iki adet, kabak bir adet, patates bir adet, havuç iki adet, çeri domates beş altı adet, un bir çorba kaşığı, sarı biber bir adet, kırmızı biber bir adet, dolmalık biber bir adet, brokoli yarım kilogram, karnabahar bir adet küçük, zeytinyağı bir su bardağı, yumurta bir adet, limon suyu bir çay bardağı, su sekiz su bardağı sıcak su, tuz ve toz şeker. Tencereye beş su bardağı sıcak suyu dökün. Bir adet küçük karnabaharı tane tane ayırın. Kaynayan suyun içine atın ve bir taşım kaynatın. Yarım kilogram brokoliyi temizleyin ve brokoliyi tane tane ayırın. Brokolileri kaynayan suyun içine ekleyin ve karıştırın. iki adet soğanı ince ve küçük bir şekilde doğrayın. Çukur derin bir kaba soğuk su koyun. Kaynayan suyun içindeki karnabahar ve brokolileri kevgirle soğuk suyun içine bırakın. Böylece sebzelerin rengi bozulmaz. Ayrı bir tencereye yarım su bardağı zeytinyağını dökün ve kızdırın. Doğradığınız soğanları kızgın yağda kavurun. Bu sırada bir adet kabağı kabuklarını soymadan göbeğinden ayırın ve kabakları jülyen biçiminde kesin. İki adet havucu da jülyen biçiminde kesin. Bu sırada soğanların yanmaması için tencereyi karıştırmayı ihmal etmeyin. Renkli biberleri de aynı şekilde doğrayın.
Bir çorba kaşığı unu soğanların üzerine serpin ve bir iki kez karıştırın. Doğradığınız tüm sebzeleri tencereye ilave edin. Bu sırada bir adet patatesin kabuklarını soyup patatesi kalın bir şekilde dilimleyin ve tencereye ekleyin. Son olarak suda beklettiğiniz brokoli ve karnabaharı da tencereye koyun. Üzerlerine üç su bardağı sıcak suyu dökün. beş altı adet çeri domatesi dört parçaya bölerek kesin ve tencereye atın. Yeterince tuz ve toz şekeri de üzerlerine serptikten sonra tencerenin kapağını kapatın. Orta ateşte yirmi dakika pişirin. Yarım çay bardağı limon suyu ve bir adet yumurtanın sarısını bir kapta iyice çırpın. yirmi dakika sonra kaynayan yemeğin üzerine hazırladığınız terbiyeyi yavaş yavaş dökün ve karıştırın. Zeytinyağlı sebzeniz hazır. Sebzelerin ölmemesi için hızlı ateşte pişirmemeniz önerilir. Tercihe göre malzeme olarak Brüksel lahanası, ıspanak yaprakları, pırasa ya da diğer sebzelerden ilave edebilirsiniz. Üzerini maydanozla süsleyerek servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun.